İlkokul çağındaki ebeveynlerden çok sık şunu duyuyorum: Çocuğum ödev yaparken çok zorlanıyor. Kalemi düşüyor, silgisi düşüyor, susuyor, ayağa kalkmak istiyor. İnanın bunları ben de yaşıyorum. Ama şuna bakmamız gerekiyor. Çocuğumuz gerçekten bu davranışları tembellikten mi, ihmal ettiğinden mi yapmıyor, yoksa dikkat eksikliğinden mi? Dikkat eksikliği biliyoruz ki beynin planlama ile ilgili işlevlerinin bazen sorunlar yaşadığı bir alan. Yani burada aslında nörolojik bir farklılıktan söz ediyoruz. Yani çocuğun isteği dışında gelişen bir dikkat eksikliği söz konusu. Peki biz ebeveynler olarak çocuğu tembel, yapmıyor, isteksiz diye etiketlemekten önce ne yapmamız gerekiyor? Eğer bu davranışları gözlemliyorsak mutlaka bir uzmandan yardım almamız. Çocuğumuzda dikkat eksikliği olup olmadığını önce elememiz gerekiyor. Sonrasında ise çocuğumuzun ritmine uygun, bazen ufak molalar vererek onun çalışma disiplinine yakın bir plan yapmamız gerekiyor. Eğer siz de çocuğunuzda bu sorunları yaşıyorsanız mutlaka bir uzmandan görüş alın ve çocuğunuzun mizacına, yapısına uygun bir çalışma planı oluşturun.